Süper Lig'de dün akşam oynanan Galatasaray-Beşiktaş derbisi bir ila bir sona erdi. Karşılaşmanın altmış altıncı dakikasında hakem Yasin Kol'un verdiği iki karardan sonra kural hatası tartışması gündeme geldi. Eski hakem Deniz Çoban, Yasin Kol'un kararı nedeniyle maçın tekrar edilebileceğini belirtip son kararı T F F'nin vereceğini söyledi. Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında Galatasaray ile Beşiktaş takımları R A M S Park'ta karşı karşıya geldi. Zirve yarışını yakından ilgilendiren dev mücadele nefesleri kesti. Derbide kazanan yok, konuk ekip on ikinci dakikada Tammy Abraham'ın golüyle bir ila sıfır öne geçti. Galatasaray'da Davinson Sanchez otuz dördüncü dakikada direkt kırmızı kartla oyun dışı kaldı. on kişi oynamasına rağmen baskı kuran Sarı Kırmızılılar aradığı golü elli beş dakikada İlkay Gündoğan ile bularak skoru eşitledi. Maçta başka gol olmayınca mücadele bir ila bir sona erdi. Galatasaray-Beşiktaş maçında kural hatası tartışması, ancak derbiye hakem Yasin Kol'un verdiği kararlar damga vurdu. Yasin Kol'un Beşiktaş'ın oyuncu değişikliği yaptığı sırada verdiği iki karar kural hatası tartışmalarını beraberinde getirdi. Eski hakem Deniz Çoban, beIN Sports'ta yaptığı açıklamada maçın tekrar edilebileceğini, son kararın Türkiye Futbol Federasyonu'nda, T F F, olduğunu söyledi. Deniz Çoban'ın açıklamaları şöyle, hakem yanlışa imza attı. Beşiktaş oyuncu değişikliği yaptı. Osimhen'in sakatlığı için hakem oyunu durdurdu. Oyun hakem atışıyla başladı. on saniye falan oyunda kaldı, kenardan uyarı geldi. Beşiktaş takımı oyuncu değiştirecek uyarısı geldi. Hakem oyunu durdurdu. Oyunun devam ettiği durumda bir oyuncu değişikliği için oyun durdurulmaz. Hakem oyunu durdurarak bir yanlışa imza attı, hakem için önemli bir hata. Beşiktaş iki oyuncu değişikliğini hazır ettiği halde birincisi değiştikten sonra hakem oyunu başlatmış olabilir. Hakem için önemli bir hata. Bu neden önemli? Futbol oyun kurallarına ve talimatına göre, her takım beş oyuncu değiştirebilir, devre arası yapmadığı sürece oyunu üç defa durdurarak beş değişiklik yapabilir. En fazla üç defa D U R D U R A B I L I R K E N dört kez durdurdu, iki defa durmuş oldu burada.
Beşiktaş, iki defa daha değişiklik için oyunu durdurdu. Talimatta yazdığı şekliyle en fazla üç defa durdurabilecekken değişiklik için Beşiktaş, dört defa durdurmuş oldu. Galatasaray, oyuncu değiştirirken Beşiktaş da yaptı. Bu fark etmiyor. Her iki takım da ayrı ayrı yapmış sayılıyor. M H K T F F'ye görüş bildirecek. Bu durumla ilgili itiraz olursa, bu itiraz T F F'ye yapılacak. İtirazın neticesinde T F F, M H K'den görüş isteyecek. Bir izahat isteyecek. M H K de hakemden ek rapor isteyecektir. Hakem için bu olay nasıl gerçekleşti, hakem neden böyle uygulama yaptı ek raporu M H K'ye verecek. M H K bununla ilgili T F F'ye görüş bildirecek, derbi tekrar edilebilir. Buna göre T F F skoru tescil edebilir, oyuncu değişikliği anından itibaren oynatabilir, baştan tekrar oynatabilir. Yetki T F F'dedir. Yasin Kol'un vereceği ek rapor, burada yaşananları aydınlatması açısından çok önemli. Çok büyük bir hakem hatası, Yasin Kol'un oyunu kurallarda belirtilmeyen bir nedenle durdurduğunu söyleyen eski hakem Bahattin Duran ise şu görüşü paylaştı. Beşiktaş iki değişiklik için vermiş kağıtları. Oyuncu değişecek. Biri değişecek, öbürü girecekken tabela havaya kalkmadı, Cengiz Ünder oyuna giremiyor. Dördüncü hakem tabelayı ayarlamaya çalışırken Beşiktaş kulübesi itiraza kalktı. Dördüncü hakem cihazında bipe basıp başlatma, başlatma, başlatma dedi. Başlatma dediği anda da on üç ila on dört saniye net şekilde geçti. Hakem oyunu kurallarda belirtilmeyen nedenlerden ötürü durdurdu. Oyuncu değişikliği için durdurmadı. Bu çok çok büyük bir hakem hatası.